Merhaba Robot T V izleyicileri. Yeni bir videoyla daha karşınızdayız. Bu videoda sizlerle birlikte iPhone telefonlarda sim kart pin kodu nasıl değiştirilir veya sim kart pin kodu nasıl devre dışı bırakılabilir bundan bahsedeceğiz. Hemen işlemlere geçelim. Telefonumuzdan ayarlar ekranına girelim. Telefondan ayarlar ekranına girdikten sonra hücresel seçeneğini bulun. Buradan hücresele girin. Hücresel kısmına girdiğiniz zaman operatör servislerinin hemen altında sim pin seçeneğini göreceksiniz. Buradan sim pin'in üzerine dokunun. Eğer telefonunuzdaki sim kartın pin kodunu devre dışı bırakmak istiyorsanız buradaki seçeneği pasif hale getirmemiz lazım. Mesela ben şu anda kapatayım. Seçeneğin üzerine dokundum. Bu kısma sim kartınızın pin kodunu yazın. Sim kartın pin kodunu yazdıktan sonra sağ üst köşeden bitti deyin. Çok kolay bir şekilde telefonumuzdaki sim kartın pin kodunu devre dışı bıraktık. Eğer telefonunuzdaki sim kartın pin kodunu değiştirmek istiyorsanız da hemen alt taraftaki pini değiştir seçeneğinden işlemimizi yapabiliyoruz. Buradan pini değiştir diyelim ve telefonumuzdaki sim kartın pin kodunu değiştirelim. Öncelikle bu kısma mevcut pin kodumuzu yazmamız lazım. Hemen pin kodunu yazalım. Sonrasında da yeni pin kodunu yazacağız. Mesela şu anda bir iki üç dört yapayım. Yeni pin kodunu tekrar yazın diyor. Tekrar bir iki üç dört yapıyorum. Pin kodumuzu değiştirdik. Gördüğünüz gibi telefonumuzdaki sim kartın pin kodunu değiştirmek de oldukça basit. Eğer yapamadığınız veya takıldığınız bir yer olursa videonun altına yazabilirsiniz. Video faydalı olduysa lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.